Herkese selam reisler. Yeni bir oyun ile ekranınızdayım. Bugün Steam'de devam eden demo oyunları oynama etkinliğinde bulduğum oyunlardan biriyle karşınızdayım. Hazel Sky'ı oynayacağız. Bundan önce de bir oyun daha oynadım. Onu da büyük ihtimal yayınlamışımdır bundan önce. Ya da aynı anda da yayınlamış olabilirim. Emin değilim. İlk önce bazı ayarlar yapacağım. Gameplay'e gireceğim. Var mı bir Türkçemiz? Maalesef yok. Sadece İngilizce. Son olarak var mı? Hayır, yok. Pekala. Şeyimiz, altyazılarımız açık. Maalesef bu oyunda da Türkçe altyazı mevcut değil. İnşallah tam sürümlerinde olur. Sound'a birazcık bunu kısmak istiyorum. Burada da birazcık düşeceğim. Çok fazla bizi rahatsız etmesin ve bastırmasın. New Game diyorum ve Hazel Sky'a demosunu oynamaya başlıyoruz. Umarım hoşunuza gider. Eğer beğenirsek, yani benim de hoşuma giderse başlayabiliriz. Oyun çıktığında ve diğer serilerde bitmek üzere ise başlayabiliriz. Bilginiz olsun. Bu etkinliklerde genellikle hoşumuza gidecek oyunlar bulabiliyoruz. Bir alıntı yapılmış. Bakalım oyunun amacı nasıl? Oyunun gelmesini bekliyorum şu anda.
Hey, someone there?
Tam biraz bulanık ekran. Neden böyle? Görüntümüz net değil. Netleşmeye başlıyor yavaş yavaş giderek.
Pick up!
Yani görüntü kalitesi şu anda tam oldu. Ve dışarıyı, ambiyansı görmediğim için yorum yapmayacağım ama karakter çizimlerini önceki oyunda olduğu gibi beğendim.
Someone pick up.
Yani çok fazla üst kalitede bir şey beklemiyorum zaten bu tür oyunlarda. Sadece hikayeye bakıyorum. Oyunun amacına, olayına bakıyorum. Var mı bana göre bir şey diye. Hikaye var mı? Benim için önemli olan bu. Hikaye var. Demo olduğu için onun üzerine çok gitmemeye çalışacağım ben. Kendimce yorumlar yapacağım. Ki zaten buradakileri benim çevirmem mantıklı olmaz. Manzaraya bak.
Sierra, the island used by the Casey family for generations.
Oyunu biraz küçümsedik ha. Sierra.
Around 20 miles of tropical vegetation, sand, and family member corpses.
Güzel görünüyor. Şu oyunları lütfen bir kere de Türkçe altyazı desteği olarak çıkartın ya.
Many have failed the trial or just decided not to leave this place.
Ne olacak sanki ya?
Today is the day that Flynn Casey, using his extravagant gloves, takes his son Shane to this same trial.
Alt tarafı Türkçe ekleyeceksin. Bu altyazılarda işte koyduğun teksten çevireceksin. Google çeviri de uyar bize abi, sıkıntı yok.
As tradition Demands, the young boy needs to go back to Gideon, the city floating in the sky on the horizon.
Ekleyin, bu tür oyunlarda lazım. Anlayamıyoruz çünkü. Yani ben de bir yere kadarım.
Completing this task will determine whether he becomes an engineer.
Şu anda bir şey tamamlamaya gidiyoruz.
Shane's father is the right arm of the current 23rd engineer, the highest rank in the city, and sees the necessity of new engineers since their number has dwindled and a revolution is brewing.
Onu anladım. Anlattıklarından.
Artists, beggars, handworkers, they are all whispering in the dark.
Yalnız denizin, güneşin, ambiyans.
And with each day, a new rumor arrives. A new lie is told.
Söyleyecek çok yerim yok aslında. Çok güzel.
And the engineer's strong grip on the city becomes weaker.
Üst kalitede bir oyun değil. Yani bir GTA 5 gibi değil, evet.
They will lose control of Gideon the same day a great storm will hit this island on the 24th of April, 1915.
Ya da bir Red Dead Redemption gibi değil. Ama yine de görüntüsü çok iyi.
Today.
Yani bana sevdirdiyse size de sevdirecektir kendisini. Bakalım. Eğer çıkarsa ben kendi elimden geldiğince altyazı desteği sunacağım. Çıktığında eğer bizim de maddi gücümüz olursa, çok fazla başık bir fiyatta olmazsa deneyeceğim ben şansımı. Şimdiden bir şey söylemeyeyim. Belki oyunu bize verirler de öyle yaparız. Çok aboneye sahip olmadığımız için de bizi görmeyebilirler. Onu bilmiyorum tam.
Shane.
Kendimizi bir gösterelim. İzlenmeler artsın da bunu izleyin mutlaka.
You cold?
Onlar da bize versinler.
No.
Oynayalım. Sizin sayenizde bu gerçekleşebilir sadece. Şu an bir yere geldik.
Come.
Biz niye böyle bir görüntüdeyiz? Burası neresi ya? Şu an yürüyenleri görüyorum. Bir şeyler oluyor.
Hold my hand, Shane.
Şu an ben kamera döndürebiliyor muyum diye baktım ama hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Hiçbir şey görmüyorum ki ben. Şu an görüntüm tamamen yok ki, yok diyebiliriz. Seslerden bir şeyler anlamaya çalışıyorum ama kapı açıldı şu anda. Bizi bir yere götürüyorlar galiba.
Step forward now.
Nereye götürüyorsunuz ya? Ya da biz bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz acaba?
Now, you're on your own.
Yanımızdaki adam öksürüyor şu anda ama
Take care, son.
çocuk mu? Hayırdır? Ha, nereye geldik böyle? O ne be? Chapter 1. Kalp. Vay. Karaktere bir bakayım. Yani fena değil. Atmosfer. O da fena değil. Burada etkileşim yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum aslında. Burada bakabileceğim bayağı bir şey var.
This map must be old.
Yorum da yapıyorsun.
It's missing the floating bay.
Oo. Güzel. Bana bir Life is Strange etkisi yarattı diyebilirim aslında. Ha. Her şeye etkileşime girebiliyorum bak. Mesela işte neden Türkçe yama ya da Türkçe altyazı gerekiyor. İşte bu yüzden ben bunu nasıl çevireyim size? İmkanı yok. Mümkünatı yok. Hadi ama okuyalım işte. Gerçekten Life is Strange'e benzemiyor mu bu olayları? Bir dakika ya. Bunu yanımıza alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Neden be? Fotoğraf var. Şu sandalyeyi Bunu alabiliyor muyuz? Yok, yerine bırakabiliyoruz sadece. Peki. Buraya şişeler dizilmiş. Burada ne var? Şapkamız var. Alabiliyor muyum? Zoom yapabiliyorum. Peki. Bununla ne yapabiliyoruz? Ne olduğunu biliyorum zaten. Şapka, evet. Nasıl alıyoruz? Bir dakika, yine aynı tuşa bastım. Bir şey yapamıyoruz. Bunlar gayet iyi özellikler. Bu neymiş? Bir şey topladık. Güzel. Anahtar. Anahtarla şurayı açabiliriz. Şurada bir şey vardı ya. Açabiliriz burayı. Mouse döndürmem gerekiyormuş. Ne çıktı içinden? Bak bakayım. Bu neymiş? Bir dakika ya. Zoom yap. Bu ne lan? Çevir abi. Neymiş bu? Jaidon Engineering diye bir şey. Vay. İyi, topla. <laughs> Bunu da anlatıyor zaten ne oldu. Eyvallah. Alamıyoruz. E'ye basmam gerekiyor galiba. Ha, basılı tutacağım. Okey. Bir şeyler topluyoruz. Oyunda loot şey var. Oyun gayet güzelmiş. Oo, kitap. The Dam. İlk makine. Neymiş? Yok artık. Güzel. Çok fazla okumayacağım. Belki çıktığında Türkçe altyazı olur da oynarız diye çok fazla hikayeden gitmeyeceğim.
Ah, great.
Onu da aldık. Her şeyi alıyoruz şu anda. Şapkayı alabiliyor muyuz? Tekrar bir geleyim buraya. Toplaya bastım ama almadı. Allah Allah. Kitap var burada. Başka bir şey yok gibi. Üst kata çıktım. Neymiş? Bir dakika. Hızlıca. Ha, bunu yapmam gerekiyor. Çık bakayım oraya. Merdiven kırılmış mı? Ne olmuş ya burada? Bir şey olmuş da ilginç. Neymiş bu? Alabiliyor musun? Alamıyorsun. Niye alamıyorsun? Neymiş ki bu? Döndür abi. Ne ki bu? Bilmiyorum. Neyse bırak. Neyse adını anlayamadım da. Burada bir şey var. Bu ne? Kibrit mi? Alıyor musun? Al, bu kibrit değil mi ya? Kibrit değil mi? Kibrite benziyor. Ne bu? Alsana abi yanına. Niye almıyorsun? Yere bırakıyor. Allah Allah. Burada ne var? Manzara güzel.
Weird.
Ne oldu? Neymiş bu? Bakabilir miyim?
İlk adam. Okuyabiliyor muyuz? Okuyabiliyoruz. İşte ben neden Türkçe ama gerekiyor? Bu yüzden söylüyorum. Bu neymiş? Oturabiliyor muyuz? Sen oturalım ya. Oo, söyleyeceğiz. Hadi bakalım. Dur çıktık. Yanlışlıkla çıktım dur. Ben bunu yapmak isterim. Niye olmuyor? Neyse. Çalamadım lan. Gitar çalacaktım, çalamadım ya. İçimde de ukdedir o.
Ew.
Gitar çalmak. Vay. Neymiş ya bu?
Ah!
Bunu ne yaptın öyle oğlum sen buraya? Dur. Dur. On değil lan şuraya. On değil. Oğlum ne yapıyorsun? Nereye tutuyorsun? Aynen. Oy. Dikkat et. Kendini sakatlama. Güzel. Ne yaptın oğlum sen burayı? Niye buraları kapattın ya?
Finally, we've been silent long enough. They don't know what's
I just need to follow the blueprint.
Allah Allah.
They can spit in our faces now, but we will get everything back.
Bu neymiş?
That's easy.
Bayağı lazım olabilir. Topla.
It's going to be soon. If you want to help us and fight back the repression, meet us at the statue tomorrow at noon.
Bu neymiş?
Join us. We will not be quiet for much longer.
Bir işimize yarayabilir belki.
Red paint will wash the streets soon enough.
Alamıyoruz. Niye hiçbir şey alamıyoruz biz? Bir saniye, burada bir şey var. Bunu bence biz aşağı atmayalım. Dursun burada. Ne olur ne olmaz. Bilmiyorum ne işe yaradığını. Vay, çatıya mı geldik? Güzel. Benim de biraz gözüm kamaştı. Martım var. Oo. Tekrar.
I need to use it somewhere. Let's get this done.
Şuraya bakalım. Al bunu. Niye almıyorsun? Atamam, alsana bunu. Yere. Al al. Bir dakika. Tamam.
I need to use this somewhere.
Ne yapacağız bunları? Bunlarla ne yapabiliriz ki? Bir şey yapamayız. Neyse bırak bunları. Anlamadım. Bunları niye aldık? Onu tam olarak çözemedim. Burayı mı tamamlayacağız onlarla? Galiba. Al bakayım.
İlginç. Uçağımız burada. Uçak yapıyoruz galiba. Ne varmış şurada?
That's Paul.
Mars sakin ol. Okumayacağım.
I won't mess this up, Paul.
Burada biri ölmüş. Bizim uçağımız değil. Ne yapıyoruz? Bu uçağı tamir mi etmem gerekiyor? Galiba böyle bir şey yapacağız. Al bakayım, bunu al diyor. Ne yapacağız? Aldım. Tamam.
Done.
O eritti onu. Onu alamıyorum. Diğerini nereye koydum ben? Diğer arkadaşı buraya bir yere koymuştum ben. Burada. Al onu da.
I need to use this somewhere.
Buraya koyamazsın. Ama buraya koyarsın. Oraya değil. Nereye koydun ya? Bir dakika, şuraya gel.
I need to use this somewhere.
Koy bakalım. Oldu mu? Güzel. Şimdi bunu tamir etmem lazım ama nasıl olacak o? Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurada bir şey var. Bu neymiş? Bunu da tamir etmem lazım. Onu nasıl yapacağım? Adamı kontrol ettik. Aslında yalnız da değiliz. Yardım isteyebiliriz. Bak şuradaki insanlar değil mi? Yardım isteyebiliriz aslında. Niye yardım istemiyoruz? Allah Allah. Ne yapacağım? Buna bir şey yapmam lazım. Ne yapacağım acaba? Buraya bir şey bulmam lazım. Ne bulacağım? Bir dakika, aşağı bir inelim. Bununla alakası yok. Bunun da bir alakası olduğunu sanmıyorum.
Allah Allah. Bir daha aşağı inelim. Alabileceğim bir şey var mı burada? Şu neymiş? Bunları biliyoruz zaten. Bilmediğim bir şey var mı? İşe yarayacak bir şey. Gitar çalmayacağım. Teşekkürler. Zaten istesem de çalamıyorum zaten. Allah Allah. Bu neymiş? Burada bir tane daha kitap var ama gerek yok. Okumayacağım. Dışarı çıkabiliyor muyum? Yok, çıkamıyorum. Çıkamazsın. Ne yapacağız? Neyse şunu alıyorsun abi. İttir. Sen beni anlayamıyorsun çünkü. Sende olmuyor bu iş. Şaka. Lanet olsun o hadi olarak kayanın ya. Güzel bir de atlayış yaptık. Çok yanlış atladım. Yani o kutunun oraya atlamasam belki başaracağım da. Oraya atladığım için bu kısmı geçemedik bir türlü. Orada bir şey var mı onu da bilmiyorum ama bu buraya konduysa vardır bir şey. Yapma abi, yapma. Onu al ittir aşağı. Onu alıp aşağı ittirdiğin anda bir sıkıntı kalmayacak diye inanıyorum ben. Yapacağız be. Kendimizi öldürdük. Gerçekten kendimizi kandırıyoruz bazen, değil mi? Biz bu işi çok iyi yapıyoruz. Kendi kendimizi kandırma işini çok iyi yapıyoruz. Hadi ama. Yok artık ya. Ya her yerde boşluk mu var bu evin lan? Bu nasıl bir ev? Her yerde boşluk olamaz. Ne yaptınız oğlum? Burada savaş mı çıktı? Ne oldu? Bak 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 bak. Yaptığı harekete bak. O maksat aşağı düşmek değil mi? Yorulma. Ben yorulmuyorsam denemekten, sen de denemekten yorulmayacaksın. Yürü. Öyle hemen olsun diye bir şey yok. Sen deneyeceksin. Bundan evde sen yaşıyorsun ve sen denemen lazım. Sen <laughs> denemezsen olmayacak bu iş. Farkındasın mı? Elini uzatma bir yerde, yürü. Elini uzatacağına şu işi başar. Şöyle bir atlayış. Şunu. Ah lan dur. Ha gayret.
Bunu ne yapacağız acaba? Hadi. Aha oldu. Ne oldu şimdi? Bunu yaptık da ne oldu? İyi, güzel. Bu halıyı da atabiliyor musun? Senin ölmeni bu sağladı çünkü. Atamıyorsun. Güzel. Ne oldu şimdi burada? En aşağı mı gitti? Galiba en aşağı gitti. Yo, buraya gelmiş. Güzel. Al bunu.
I need to use it somewhere.
Ya bu bizim bu kısmı tamamlamamıza yardımcı olacak mı? Önemli olan şu anda bu. Deneyelim bakalım. Oldu mu? Oldu, güzel. Yarım saat gerçekten bunun için mi uğraştık ya? İnanamıyorum ya. Batır. Bir de buraya aynen. Batır abi. Güzel. Bir de buraya bak. Okey. Matkapla deliyoruz. Güzel.
Easy.
Basit miydi?
That's it.
Lan ne basiti?
Done.
Senin salak. Hiç de basit değil. Uğraştırdın beni ya. Bir şey almak için bu kadar uğraştığımı hatırlamıyorum ben ha. Şimdi ne yapıyoruz? Gidebiliyor muyuz? Bence gidebilmemiz lazım. Bin bakayım buna. Bakalım biz nereye gideceğiz? Uğraştırdın gerçekten. Ha. Allah bismillah, ne oluyor? Hazel Sky. Bu kadar mıydı? Vay. Güzel. Yani tüm emek benim bence. Bu uçağı kaldırabildiysek, tamir edebildiysek bence benim sayemde oldu. Kabul et bunu. Orada bir şey olmuş. O ne? Aha. Şaka. O kadar zar zor tamir ettik, olamaz. Zar zor tamir ettik be birader. Ben bunun için, ilk şey için, o kanat için bayağı uğraştım. Yapma ya. Çok tutmadı orası. Tam dikiş atmadık mı acaba? O matkapla birkaç kez daha mı sabitleseydik ha? Ne yapmamız gerekirdi? Biri baba diye bağırıyor. Ne oluyor lan? Nereye geldik? Şu an nereye geldiğimizi bilmiyorum. Buradayım diye bağırıyor da. Oğlum nereye geldik biz? Gerçekten. Şu anda başka birine geldik.
Bizi mi çağırıyor acaba?
I am coming.
Geliyorum. Burada bir yerdesin. Neredesin? Bir daha bağır bakayım.
Dad! Here!
Neredesin sen ya?
Dad!
Geldik be, bekle. Ne bağırıyorsun? Ne oldu?
Dad, Aaron said to plant the tree by the shore. I dug a hole and put some rocks around it.
Bu daha deminki eleman değil mi? Vay salak. Birader senin olduğunu çok salak. Bunu sana söyleyeyim. Beni yarım saat uğraştırdı. E kapıyı niye yüzümüze kapatıyorsun? Yapma be. Bir şey yaptı. Ne yapacağız? Lan sen yapsan beni ne çalıştırıyorsun? Mal herif. Her şeyi biz mi yapacağız? Ne yapacağız? Açacağız beni. Yo. Başlangıç sahnesinde bir yere gidiyorduk ya. Öyle bir şey mi yapacağız diye baktım. Öyle değilmiş. Pekala. Başka ne yapabiliriz? Benden ne istedi bu çocuk? Ne yap dedi bana? Bununla mı ilgilenmem lazım yoksa? Yine bu uçak. Yine mi uçak ya? Uçağı süslemişler. O daha deminki uçak değil mi ya? İlginç. Allah Allah. Adamla mıy mıy yürüyor gerçekten. Ne yapacağımı da çok anlayamadım. Neyse şu evin içine bir girebiliyor muyum? Bakayım. Büyük ihtimal giremiyorumdur. Uçağı buraya düşürdü. Ondan sonrası yok. Ne oldu yani? Ondan sonra ne oldu acaba? Benden ne istediğini çocuk söyle de yapalım. Ağaçlarla, bu bitkilerle mi ilgileneceğim galiba. Geldim. Bunu niye aldık? Ne yapacağız? Bunu gideceğiz başka bir yere ekeceğiz galiba. Niye bıraktın? Evet, nereye? Evin içine giremiyorsam nereye gideceğim? Allah Allah. Bir dolaşalım. Buluruz elbet bir yol. Bir çare. Bulunur elbet. Nereye koyacağız ya bunu? Lan bitkiyi söktürdüğün yerinden nereye koyacağım? Bana mı getir dedi acaba bu mal? Öyle bir şey mi kastettin acaba? Bir dakika ya.
Bunun bir yere gideceğiz de bununla. Nereye gideceğiz? Hiç fikrim yok. Bayağı geniş bir ortam var. Ama bu ortamda hiçbir şey yok. Gidemezsin dedim ama daha fazla. Oyun beni geri döndürdü. Buraya mı koyacağız? Yo. Tamam oldu galiba. Yapmamı istediği işlem bu muydu yani? Oraya mı koy dedin? Oraya süslememizi istiyor galiba. Yanlış anlamadıysam. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey istemedi. Niye benim mouse oraya kadar geri dönüyor? Oraya da gidemezsin diyor. Ne yapacağız hocam? O da olmaz. Ne yapacağız? Nereye koyacağım ben bunu ya? İleri gideceğiz galiba. Bunu ben yine aldım. Yine bir yere gidiyorum. Al bakalım. Bindik bir kıyamet. Bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete gibi bir şey oldu. Buraya mı koyacağız acaba? Yok. <laughs> Gitti ortada. Allah Allah, değişik. Ne yapacağız ya? Sistem bunu tam olarak çözemedim ben. Allah Allah. İçeri girebiliyor muyum? Onu mu deneyeyim? Giremiyorum. Neyse. Oyun böyle olsun. Ben çok anlayamadım. Umarım oyun çıktığında ipucu koyarlar. Çünkü hiçbir şey anlamadım ne yapmam gerektiğini. Oyunu da çok takip etmedim. Söylenenleri anlayamadım.
Dur bir saniye, dur dur, anladım galiba. Dur, nereye bıraktık onu? Dur. Nereye bıraktık onu? Al şunu. Anladım galiba. Ekeceğiz bunu da. Burasına mı ekeceğiz? Onu anlayamadım.
You're gonna grow real tall.
Ha, bunu yapacakmışız. Oğlum olay bu kadarmış ya. Ey Allah'ım ya. Bir şeyler oluyor yine orada. Hayırdır? Deprem mi oluyor? Bir şeyler denizin içine düşüyor. Ne oldu lan orada? Kendi kendine patladı. Yok artık. Ne oldu böyle? Neden dizlerin üzerine çöktün? Ne yaptık oğlum biz? Biz mi bir yaptık bir şey? Demoyu tamamladın. Değişik bir oyundu. Çok da bir şey anlayamadım. İlginçti ya. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.